Bugün ekmek yapacağız arkadaşlar. Şöyle hamuru yoğurduk, eve getirdik. Bu şekilde. Bu kabaracak şimdi yarım saat, bir saat sonra bunları yuvarlak yuvarlak yapıp fırına koyacağız.
Pipi pipi çapa çapa.
Ne oldu? Buraya mı bakayım?
Şimdi yapacağım. Kaç sayfa okudum ben şimdi? Çok bayağı sayfa okudum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bugün köy işlerimizde ekmek yapacağız. Bayağıdır yapmıyorduk. Annem sabah ekmeği yoğurmuş dışarılardan gelince, şimdi döküyoruz. Şöyle yuvarlak yuvarlak yapıyoruz. Hani uzun somun ekmek de yapalım. iki üç tane. Ben soba yap dedim ya. Öyle iki üç tane. Şuraya bana ver iki üç tane ben.
Ya yatayım ben sana yapayım.
Ama ben yapmak istemiyorum ya. Sen yapsan. Şimdi fırın yanıyor mu şu an? Süpürdün mü fırını?
Yok yok.
Süpürmedin mi?
Bunu sabah ekmek şeyde yapayım, buraya yapacağım.
Tamam.
Sabah edeceğimiz ekmekleri.
Anne kaç ekmek oldu? Nine saydı mı ekmekleri? bir, iki, üç.
Saymaz mı? Sabahtan beri sayayım.
<laughs> Kaç olmuş nine?
yirmi bir idi, iki daha döktüm ben hemen yirmi üç mü oldu ne oldu? yirmi üç mü oldu? Ufak şunlar ha.
Ufakları şey yapacağız.
bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki,
Uzun ekmek yapacağız.
Ne için bunlar ufak döktü?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on
Somun ekmek yapacağız nine uzun. Ama anne yine çok döktün sen onları.
Ne?
beş, on altı, on yedi,
Çok çok
Büyük mü?
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi
büyük onlardan ikişer tane çıkar.
Yok be.
dört, yirmi dört.
Köy sabahleyin uçsa
Evet.
yirmi beş.
çıkma.
Ama öyle yapmak istemiyorum ki.
bir, iki, bir.
Ben tam uzun somun ekmek yapmak istiyorum.
Sus be, ben sayarım. bir,
Aman çok koca sobun yapılmaz ki. Şu yapsaydın şurası kadar yapsın yeter.
on, on beş, on altı, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz,
Sonra büyüyecek o. İst-
Büyümez.
on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tane.
İstediğim gibi olmayacak.
Evet, yirmi beş tane. Şu an yapılıyor yirmi altı. yirmi altı. Yemiyorum ya, severim ben.
Evet kızlar yine iş başında.
Perfect.
<laughs> Pide yapıyoruz. Olmazsa olmaz. Ekmek yapıldığı zaman pide yapılır bizim burada. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben de kurabiye yaparım.
Yanarsa bunların kurabiyeleri.
Yo, yanmaz canım. Yanmaz.
İyi tamam.
Şekle baksana.
Ben kaç gündür pide yemiyorum. Güzel olur. Evet. Alright. Diktim
Ayırdım da ama kasaba şurada kenarda bir su kalmış.
Alright.
Zeynep ben sizden...
Alright. Yapacağım ben kendiminkini. Benimkini doldurma, böyle olsun. Tamam ya da ben de doldurayım. Daha güzel, yoksa karışık gözüküyor. Tamam. Benimkini de yap. Dur bekle.
Şöyle yap, şöyle ellerini.
Oldu şu kız o.
Ellerini şöyle yap.
Şimdi annem bana şöyle iki üç tane fazla bıraktı. Yuvarlak. Onlardan ekmek yapacağız uzun uzun.
Öyle yapmayacağım onu. İçine kıvıracağım ekmeği.
He?
İçine kıvıracağım ekmeği.
Altlarına bakacağım.
Açamam o zaman. Oldu işte. Al sen somun ekmeği.
Yok.
Bir de bir çık oradan.
Çok da açma ya.
İçin, içinde
Arkamı anneme
Şimdi
kıvıracağım.
göremiyorum.
yakma.
Ekmeği içine kıraktan yapacaktın. Birini öyle yapan bak. Durup durup bir daha kıvıracağım.
Ne tür?
İçine kıvıra kıvıra sobe yapacağım.
Hı, anladım senin ne demek istediğini ben de.
Teyze ben sinematikte çekmiyorum.
Olsun fark etmez. Şöyle çevir.
Alıp çıkar, basma ona, basma.
Allah.
Ha. Ha. Öyle olur.
Allah.
Tamam, elleme elleme. Pişsin artık.
Tamam çok incetme ya.
Allah.
Nine bu kabaracak şimdi. Az un mu kız?
Kötü basma. Ne diyeyim, annem bizi kova fırını orada.
Vallahi herkes istediğine göre bir şey yaptı bu sefer. Yapışma ellerime.
Ekmeğe dikkat et Betül.
Basarsın ekmeklere.
Dikkatli geç.
Görümcem benim ne yaratmış bak yine.
Geçtim. Eyüba, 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 Eyüba. Ama yiyemem. Ay, çok büyükmüş.
Şimdi fırını böyle süpürüyoruz. Anne şimdi bana vuracaksın şunu. Şimdi şu unla, bu kadarcık unla deney yapacağız. Hani al. Şimdi bu una göre fırının alevini anlayacağız değil mi anne?
Hı hı.
Al bakayım. Nasıl?
Yandı.
Yandı mı?
Aha, bir daha süpüreceğim.
Bir daha süpüreceğim. Hemen yanarsa. Evet, esatlarında hemen yandı kız. Süpür bakayım bir daha. Şimdi annem fırını süpürdü. Buradakileri en son koymuşuz dostum. O yüzden dedi ki annem bunları aldım tepside.
Olmaz.
Şeyleri, pideleri.
Pideleri de en son veririz herhalde. Bilmiyorum ki.
Pideleri önden veriyoruz.
O zaman onu elet ver. Sen. Oluyor.
Nasıl vereyim?
Geliyoruz.
Anne pideler istiyor mu?
Pide.
Pideleri de mi en son? Pideleri en son mu? Duymuyor beni. Pideleri de mi en son? Pideleri önden atalım dedi. Ben yumurta süreciydim, unuttum.
Bunu
Gelmekte olan.
ver. Ben şuraya koyayım.
Oyuncak defa.
Dur, dur daha gelmedi.
Ne yaptın? Ne? Ne yaptın? Bir saattir e, buzdolabında değil başka bir yerde bekliyorum. Nerede nerede? Bir tane hani ama az önce ne oldu? Dur şu karı kaldıracağım.
Hay.
Geldin mi? Gelememiş.
Ben de gidiyorum.
Ekmekler geliyor.
Hadi koyun. Buyur.
Sona göre değil mi?
Evet, tepsiyi önden verebilirsin istersen bana.
Tepsiniz de mi var?
Yani uzun ekmekler var. Bir tane ekmek.
Tepsiye mi koydunuz?
Ha, tepsiye koymadım.
Yok.
Tamam, ben tepsiye koyayım.
Tepsiye koydum da. Şöyle çıkmayacak.
Ekmeklerin üstüne sürdüğümüz şey şu arkadaşlar. Hem güzel kızarsın diye hem de çıtır çıtır olsun diye suyun içerisine biraz karbonat ekledik. Onu sürüyoruz. Ne? Bu getirdin mi? Evet, şimdi güzelim ekmekleri yapacağız. Gel.
Şimdi benim ekmekleri hiç yapamam.
Ah anne ya. Kafamı. <laughs>
Tepsiye mi şey mi koyacağız?
Anne böyle koymayacağız.
Nerede?
Tek tek koyacağız.
Tamam da bir de çıkarmış hiç koyamam.
Tamam, bir deli çıkartırız. Bunlar hemen pişer.
Ekmek var mı?
Ekmek başka var mı? Ekmek.
Ne diyor?
Allah.
İki tane bunlardan varmış.
Bir de hiç çıkarmayacağım ama.
Tamam, bir deli çıkarınca koyarız. Ama düşmesin anne, bu yayılıyor şuralara. Kız sen ne selesisin?
Allah'ım.
Nesli hadi ya.
Dur.
Şunu şey pideleri alacağım, nasıl alacağım?
Bitti mi? Anne bir tane ekmeğin kalmış.
Tamam da onları da atacak yerim yok. Sen pişi çok attınız. Ya.
Daha gazı koymadım.
Gazı koyamazsınız.
Fazla koyamazsınız.
Kaç ben ekmekleri paracak yer bulamadım.
Eyvah.
Şunu bir alın, şu kuruyu bir alın da bir iki atın.
Ve
Pideler de dayanıvermiş. Niye pişmedi?
evet, ortalık fena karıştı arkadaşlar. Ekmekleri aldıramıyoruz şu an. Bilmiyorum ne yapacağımızı. Pideleri çıkardı. Hadi şu başa pideleri koymasın.
Vallahi bir de işte sobada pişiriyor. Bunlar.
Anne hele.
Hiç pişmemişler.
Ben kaşınmadım.
Kızlar pidelerinizi anneleriniz attı. <laughs> Pidelerinizi anneleriniz attı, çıkardı.
Ne? Nereye attı?
Dışarı çıkardı. Aç mı kalak yani biz? Ekmek de mi yemeyek?
Ama ne haliniz varsa görün bunları artık. Sobaya mı koyacağım?
Anne soba da şimdi iki iki olmayacak ya.
Oo.
Olmaz, sen onları bir koysana.
Şu bunları sen ıslayır.
Bunları en son koyursan pidelere koy.
Yavrum kom neyi koyacak?
Pideleri niye çıkardı?
İşte ben bunları nereye sokuyor?
Bunları en son koyarız, bunlar pişer.
Olmaz pişmez. Sen öyle deme.
Of ya.
Allah Allah. Sen bu kadar yapalım ama kızı. İki şey yap dedim ben sana. Ben sadece o ekmekleri yap dedim. Bu karı eteklere. Üç ekmeği inceldi ve dedi.
Üç ekmeği incelttim zaten. Nereden çıkardım ben bunu?
Dört ekmeği incelttin.
Tamam da ben bunu yeniden mi yoğurdum?
Tabii. Kaç tane çıkarmışsın?
Aynı hesabı gelmiyor mu?
Gelmiyor. Geliyor mu?
Gelmiyor. Gelmiyor işte. Gelmedi.
Ekmeklerimi mahvediyorsunuz ya. İki bir de üç.
<laughs>
Yani de yılan gibi koyuyor.
Nereye koyacağım?
Kadın, kadın şaştı.
Hop hop hop.
Ama sen de çok yoğurmuşsun bu sefer anne ekmeği.
Çok değil benim ekmeğim. Siz bunları parçalamasaydınız benim ekmeğim çok değil.
Pideler ıslanıyor. Bir tanesini geri çekiverin.
Geri çekilir. Ekmek sonra. Benim ekmek şeyim. Türk ekmek olsun diye.
Aynen.
Az demiyorum be. Az gibi.
Bunlar ne beslemişler.
Öcük be kız. Kovalama öcük be yavrusu dahi.
Hadi bir de verin da tam.
Al.
Yaylaya eltemin dedim bunun birini.
Götür güzelce vesene.
Ha, ayak neşe kurumuş yaylada.
Çok duruyor yaylada.
Bu duru bunlar.
Mi hayvanlar yiyor.
Etek arabayla gelmişti kız, arabanın altına girmişmiş.
Sana yok tavuk. Kediler yiyecek onları.
Çamura atma.
Çamur atma.
Yanar mı, şey mi, kızardı mı?
Zaten kız baksana.
Yok işte bir şey bir şey yok.
Anne çok iyiydi ya.
Şimdi pideler pişti. Annem fırından çıkardı. Şöyle bir ayran yapalım dedik biz de.
Bak çok da ben
Kız anne ekmekler çok güzel kızarmış.
Ekmekler güzel güzel.
Bunlar benim ekmekler.
Hı. Senin sosyete ekmeklerin.
<laughs> Ne sosyetesi ya. <laughs> Öyle ekmek işte.
Sosyete ekmek senin, sosyete. Benim, benim ekmeklerim ayrı.
Böyle. Şu üstüne parmak basıyoruz ya arkadaşlar. Şöyle ninem iki tane basıyor. O ekmek patlamasın diye yapıyor bizimkiler. Ekmekler yapışmış.
Patates fazla gelmiş herhalde.
Ne güzel oldu işte patates, patates ekmek. Çok güzel oldu yani.
Bunun altı temiz olduğunu şimdi işte.
Şu ekmeğiyle şunları bir doğrayayım. Hayvanlara. Ama işte bir kaldırma.
Tutayım mı şimdi?
Yok, ben kaldırırsın.
Hadi bismillah.
Ekmekleri onları evvelasıydı.
Alacağım ben.
Aşağılarda koyayım onu. Şuradayken yesin onu.